Ento Cerrahi Tıp Merkezi bilgilendiriyor.
Sosyal hayatımızda çok sık görürüz burnunu çekenleri, burnunu çekip bazen de balgam çıkartanları. Peki bu geniz akıntısı, balgam dediğimiz tablo normalde olması gereken bir şey mi? Ya da bunu tamamen sigara içmeye bağlayabilir miyiz? Kesinlikle hayır. Yani geniz akıntısı, balgam normalde patolojik boyutta olduğu zaman sarı yeşil renkte olan, öksürük yapabilen, burun tıkanıklığı, horlamayı dahi tetikleyebilen önemli bir rahatsızlık. Peki bu hangi tabloda ortaya çıkıyor? Normalde burnumuzun içinde sinüslerimize doğru olan her gün bir bir buçuk litrelik bir akıntı oluyor. Bu akıntı burnumuzun içine, sinüslerimizin içini temizlememizi sağlıyor ve biz bunları doğal bir şekilde yutuyoruz. Sağlıklı bir burunda enfeksiyon yoksa bu akıntı hiçbir şekilde bizde bir rahatsızlık yaratmıyor ve bu akıntıyı hissetmiyoruz. Burnumuzu çekmemiz gerekmiyor, boğazda bir gıcık oluşturmuyor. Bu son derece sağlıklı, bizim de istediğimiz bir akıntı. Ancak enfeksiyon eklenirse üzerine ya da gerçekten sigara içimi varsa işte o zaman bu akıntının natürü değişiyor, koyulaşıyor, akışkanlığı azalıyor ve böyle bir tabloda kişi burnunu güçlü çekerek sümkürme, öksürme ve balgam çıkartma ihtiyacı duyuyor. Yani bu çoğu zaman bir sinüzit tablosunun en önemli bulgusu. Toplumda sinüzit baş ağrısız olmaz. Baş ağrısı varsa sinüzit vardır, baş ağrısı yoksa sinüzit yoktur gibi bir algı var. Aslında sinüzitin en önemli bulgusu geniz akıntısı, balgam çıkartma, öksürük ve eşlik eden burun tıkanıklığı oluyor çoğu zaman. Bu ya doğru verilecek bir ilaç tedavisi ya da ilaç tedavisine dirençli bir durum varsa da uygulanabilecek bir endoskopik sinüs cerrahisiyle dışarıdan herhangi bir kesi olmadan kolaylıkla da çözülebiliyor.